İstanbul'dan iyi geceler. 6. haftanın derbi maçında Hobby Voleybol Kadına Şiddete Hayır İstanbul Ligi'nin 6. haftasını bitirdik. Derbi maçta bitirdik. Heyecanlı bir maçtı. Ben de şu anda artık heyecandan konuşamaz durumdayım. Şu anda maçın iki değerli oyuncusu var yanımızda. Evet, finansçıları 3-1 ile geçti Pınar Protein Crossfire ve bu haftayı da namağlup lider kapattı. Önce çok uğraşmasına rağmen Erol'a sözü verelim. Finansçılar bugün namağlup lideri devirmeyi çok istediniz ama olmadı. Neler söylemek istersin?
Yani ilk set bizim için çok iyi geçti. İlk seti kazandık. Yani diğer setlerde çok bireysel hatamız oldu. Bu hataları telafi edemedik. O yüzden voleybolda hatalara pek fazla yer yok. Rakibi tebrik ediyorum. İyi oyun oynadılar. Zaten daha önce de söylemiştim. Çok organize takımlar. Ben takımımı da tebrik ediyorum ayrıca yine mücadelelerinden dolayı.
Biz de sizi tebrik ediyoruz harika oyununuzdan dolayı.
Tebrikler.
Evet Emir Kaptan, namağlup liderlik devam ediyor. Zorlu bir rakibi 3-1 ile geçtiniz. Neler söylemek istersin?
Dediğiniz gibi hocam mükemmel bir derbiydi.
Evet.
Önce taraftarın büyük desteğiyle beraber bencil ve oyundaki mükemmel böyle atmosferli derbi heyecanında bir maç yaşadık. Takımımı tebrik ediyorum hepsini tek tek. Karşı takımı da özellikle tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar. Başarılar diliyorum herkese.
Evet, bize bu harika maçı seyrettirdiğiniz için biz de iki takıma çok teşekkür ediyoruz. Başarılar. Çok sağ olun.